Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Enes var. Enes bir adım öne. <laughs> Ahmet bir adım öne. Arkadaşlar başlıyoruz. Yani let's go, başladı haydi.
Bu.
Allah arkadaşlar ben çok.
Ben şimdiden sizi geçeceğim.
Aa, bir kardeşim Mefta.
Yanlış geldi. Ben geçeceğim.
Arkadaşlar şu 26 Mart 2021 birinci bölüm Master Giraffe şeyini bir yüz görüntüleme yaparız ya.
Ya bu farkıyla çok.
Arkadaşlar 100 kanalımızın videosu izleyen %90 abone olmuyor, %10 abone oluyor. Düştüm ben daha en başta.
<laughs>
Hayır, %95'i.
İşte
Pardon. %80. %85.
Arkadaşlar bir abone yapın. Bizi de belli abone falan yapın.
80 ile 90 arası abone olmuyor ya. Biz o kadar uğraşıyoruz. Saati göstersene saati. Saati göster.
Saat 22.59.
Ya adam sizin için saat
Lan benim.
9.30 mu? 22 kaç oluyor?
22.10 oluyor.
22.10 oluyor. Adam sizin için 10.30'da video
Öldüm, susun. Başlayacağım lan siz. Ahmet sen kaçtasın bir de arkadaşlar.
Adam övüyoruz yine yaram.
<laughs> Bana kardeş ölüyor. Arkadaşlar.
Kanka ben yapamıyorum.
Çok kolay.
Kanka. Enes kanka bir de.
Easy aga, easy.
Easy canım, telefondan oynayacaktı arkadaşlar.
Tam, ama telefondan girmiyor.
Arkadaşlar telefondan girseydi Ahmet o zaman görecektik.
Arkadaşlar ama ben bilgisayar prosu.
<laughs> Ya canım ben.
Bize telefon tutuyor.
Ama sanki ben değilim.
Abicim Roblox'ta en sinir olduğum şey bir parkuru 10 kere geçememek. 5 kere geçemedim örneğin.
Ya of!
Bağırmayın lan.
Kendime pro dedim.
Hayır.
Ahmet sen ben sana video önce video davet aslarsın. Çete ne yazmışlar lan? 2 dakika.
Ben pembelideyim.
Sen neredesin?
Ben pembelideyim.
Hala abi o merdiven gibi olan yer var ya.
Enes orada mısın sen?
Oo ben renklerdeyim. Ben renklerdeyim.
Siz beni hiç göremezsiniz. Ben sizden öndeyim o zaman.
Ne öndesi abi?
Bakma.
Ben buradayım burada. Sen burayı geçtin mi?
Ben oraya geçmedim, tam arkasındayım.
Oha sen benim arkamda mısın? Aha Enes benim arkamda.
Oha bir
Abi bak daha şuraya geçiyor.
Bir adamın 5 parkuru kalmış lan.
Abi sen ters ha. Ben de seni şöyle.
Sen bakayım.
Enes yeşille şey ha bulmuşsun.
Öldüm. Ölecektim az kalsın.
Biz ben kanka buradan görüyorum.
Arkadaşlar Roblox piki falan da gelebilir.
Roblox zaten geliyor. Lan abi şu masayı bir sallama ya. Sonra oynayamıyorum.
Bela bela.
Selamünaleyküm abi abi.
Arkadaşlar facecam'li videolar gelsin mi? 20 aboneye özel.
Sen iyi mi abone misin?
15 aboneyim kanka, 5 abone istiyorum. İyi.
Yok hayır, 15 20 abone değil. Enes'le benim gelme hatırım şerefine 25 abone.
Telefon.
Var o 15 bin. <laughs>
Arkadaşlar dün biz Ahmet'le Roblox oynadık. Aynen bu parkurda Ahmet'le aynı yerdeydik değil mi Ahmet? Oyun bize dis...
İnternet gitti lan.
Abo kim öldü lan az önce? U yaptı oyun.
Ahmet geldi Ahmet.
Arkadaşlar bu parkurda benimle oynamak isteyenler bana Roblox yeni yazsın. Arkadaşlar
Arkadaşlar adını görüyorsunuz zaten.
yok görmüyor.
Yo adını görüyorlar. Görmüyorlarsa ben.
Sizin TikTok'larınızı alta koyarım. Sıkıntı yok beyler.
Benim sınıfımı koyma.
Niye?
Kanka Ahmet de buraya.
Nere?
Orası.
Abi küfür edesim geldim.
Ora çok kolay.
Ben daha yeni pembeye geç.
Acayip kolay.
Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan?
Abi sana troll yapalım.
Anlaştınız mı siz?
Evet. Şaka yapıyorum şaka.
Enes siz anlaştınız herhalde kanka.
Evet kanka.
Mert'e arkada bırakalım dediniz video öncesi ben duymadan.
Yes.
Yes bebeğim.
Sen video öncesi su içiyordun. Biz o zaman şey yaptık. Kıvırdık.
Arkadaşlar beni basıp gittiler. Enes'le Ahmet'in bir planı vardı.
Enes'le Ahmet mi? Ahmet diyelim çünkü en önde Ahmet Kral var.
Sarı merdivenle misin daha? Ben öldüm. Ben dahtam.
O sarı daha diyor. Kendine bak bize daha diyor ya.
Ben daha ikinci parkurdayım la.
Ben valla video çeksem trendlere gir.
Kanka ben
Arkadaşlar bilgisayardan video nasıl çıkılıyor?
Ben biliyorum.
Çeksene oğlum o zaman böyle.
La annem bu uygulamayı yükle.
Abi sinirleniyorum. Yumruk atasım geldi telefona, yemin ederim. Yumruk.
Hayır ya, bura çok zor ya.
Abi telefona küfür benim de geldi.
Küfür edesim geldi de.
Arkadaşlar ben sabah Ahmet'in telefonundan oynarken.
Arkadaşlar siz benim böyle sakin olduğuma bakmayın. Ben video dışı herkesi <laughs>
Aç sus. Şeyine bak. Arkadaşlar sinirden böyle.
50 bin
Benim yoksa.
Arkadaşlar ben o renkli toplardım.
Enes kanka
Abi.
Enes ben normalde sakin miyim sinirli miyim?
Kanka ben turuncuyum. Ben turuncudayım.
Sakinsin normalde ama çok sinirlenince böyle sinirin tependen aşıyor.
Aynen.
Ahmet seni gördüm mü?
Ya böyle kuru kuru da gitmez, şimdi soru soralım birbirimize.
Gider bence, ben noobum. Ben ilkten diyeyim, ben noobum.
Hayır sonra.
Arkadaşlar biz Ahmet'le bu parkuru oynaya oynaya zaten renkleri ezberledik.
Ben biliyorum burayı.
Mavi, mavi.
Enes sen hala aynı yerde misin?
Ahmet beni görebilirsin herhalde.
Bakayım. Sen neredesin?
Ben siyah beyaz seni hani arkandayım demiş.
Ya beyaz mı?
Şuradayım da şuradayım.
Şura.
Aynen.
Bakayım.
Eli zıplayacağım bayım.
Enes nerede? Sen neredesin? Bakayım benim gittiğim yola. Enes sen daha renkli toplardasın.
Enes benden arkada mı yani?
Ay. Arkadaşlar bu çocuklar beni çok güldürüyor.
Enes benden önde mi arkada mı?
Önde.
Enes pro oğlum, yargı dağıtıyor lan. Video sahibi önde olması lazımdı. Ben öyle hatırlıyorum.
Yargımı dağıtıyor bir bana baksana.
Kardeşim bilgisayarda oynayanlar.
E gel o zaman bilgisayardan sen oyna.
Allah Allah. Arkadaşlar az önce görmediniz beni.
Evi yıkıyordu.
Şu telefona şu anda küfürü basasım geldi.
Mert adlı biri 4.5'lik bir zelzele yarattı.
Kardeşim sapıttınız mı sen?
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenlere bir şifre veriyorum. Yorumlara herkes zelzelenin ne demek olduğunu yazsın.
Deprem.
Ama tövbe tövbe ya. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler zelzele iki nokta üst üste deprem yazsın. Kimler izlemiş anlayalım.
Enes. Enes.
Arkadaşlar ben şov yaptım.
Enes kapattı mı Ahmet, bir baksana.
Enes. Evet.
Nasıl?
Bir dakika Enes'i tekrar arıyorum.
Enes'e yaz oğlum. Oğlum arkadaşlar biz Enes'i unuttuk.
Enes kanka ara.
Arkadaşlar biz Enes'i unuttuk.
Ben aradım Enes'i.
Enes'i
Enes'i aradım.
Ana. Enes'i biz unuttuk ya.
Enes neden kapattın?
İnternet gitti kanka.
En baştan başladın.
Kim?
Sen.
Yo.
Harbi mi?
Ayen o.
E oğlum internet gittiyse. İnternet gittiyse nasıl en baştan başlamadın?
Bazenleri oyun başlatmıyor. Oyunun tadına göre.
Keyfine göre. Şerro.
Enes daha demin seni konuşuyorduk kanka. Biraz yargı dağıtma diyordum. Enes ben söylemesem videoda kimse seni duymuyor ki. Ahmet bile parkura takmış kafayı.
Oo ben buralara geldim. Ben video dışı buralara kadar gelememiştim. Arkadaşlar biz abim...
Ben sesini kısacağım şu oyunun acayip.
Aynen kız. Telif yiyebilirsin.
Evet kanka.
Aman. Ya bu ne? Hadi bir organım besliyor.
Ahmet.
Ha.
Ben seni gördüm biliyor musun? Mavideydin.
Yok ben mavi. Aynen mavideydim en son. Ama kahverengiye geçtim.
Ben daha toplara daha yeni geldim.
Kanka Ahmet.
Ben kırmızıdayım. Ha.
Aha Ahmet. Sabah sana anlatmıştım ya, beni dinle.
Biz ayrıldık ya.
Şurada öl.
Efendim.
Başka bir oyuna geçecek.
Bekle Enes video bitsin. Kaç dakika?
9 dakika isterseniz direkt, benim için sıkıntı olmaz.
Şöyle bir 15 dakika çekek.
Kanka benimki bozuldu, ekran gitti, o yüzden çıktım.
Ha tamam sen çık.
Ama siz oynayın.
Biz devam ediyoruz.
10 dakikalık oldu arkadaşlar, sıkıntı yok. Ben 20 dakikalığı bile attım bir kere kanalıma.
Hayır 20 dakikalık atma.
Attım oğlum ben Master Craft'ta.
Çok uzun. Çok uzun.
Attım. Enes attım değil mi lan?
Aa, kanka.
Hı.
Bu videoyu bitirdiğinden daha video çeken mi?
Çekerim ben Enes.
Ben belki.
Şarjın 41 lan senin.
Ay Mert sen şeyle gitme yapayız. Adaya.
He attım.
Şans adaları.
Yani şey var ya, kutup kutup.
Ben de oynarım.
Yani ben şu anda soğuk yerlere gidiyorum.
Benim için sıkıntı yok, şarjım 70. O zaman ben bugün bir video atarım. Yarına kadar o video yüklenir. Yarın da bir video atarım.
Türkiye yok ya.
Ben bir günde 4...
Arkadaşlar hani günlük bir video atıyorsunuz ya mesela diyelim. Günde 2 video çekin. Birini yarın atın, rahatlayın. Yarın hiç video çek.
Ben bir kere Enes'ten Enes yoruma yazmış ki kanka niye 4 video atıyorsun?
Çok uzun. O 4 video 4 günlük işimize yarayacaktı.
Enes sağ onun cevabını vereyim mi?
Böyle.
Kankam. Şimdi bak bazı günlerde canlı derslerim çok oluyor. Ahmet de bilir. Bir oturuşta 6'da falan kalkıyorum. 4'te 3'te falan.
Arkadaşlar adam 8.30'da derse giriyor.
2'de 3'te kalk.
2 1'e kadar bitiyor. 2'de tekrar başlıyor. 3.30'da bitiyor. 4.30'da tekrar başlıyor 6'ya kadar. Böyle bir ders olabilir mi ya?
Okulu sevenler yoruma yazsın.
Ben direkt yazıyorum.
Sevmeyen
Ya bu ne ya? Arkadaşlar.
küfür edeceğim abi ben artık. Video dışında.
Benim oynadığım oyunu diyor.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim artık.
Hadi. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ahmet. Yeter artık vallahi 11 dakikalık olsun bugün.
Bir dakika.
Arkadaşlar o zaman ben burada videoyu son kez deneyip kapatayım hemen.
Sen neredesin?
Merdivenler.
Ama ben oraya gelemem ki.
İyi gelme, ben kapatıyorum o zaman. Ve arkadaşlar videomuzun...
Ha bak bak, benim geleceğim yeri söyleyeyim mi?
Hı.
Bak pişt, bir bak.
Hı.
Bak. Bir bak. Şuradan geleceğim, şuradan gideceğim. Şuradan şöyle gideceğim, oradan geçeceğim.
Tamam.
Şuraya geçeceğim.
Oo, hadi bakayım.
Arkadaşlar ve videomuzun burada sonundayız. İzlediğiniz için teşekkürler ve bye bye.
Çok teşekkürler. Like atıp kanalımıza